Ben Yusuf, ben Ömer.
<laughs> Ben de Yusuf.
İkimiz de kayıttayız.
Evet arkadaşlar.
Şimdi PUBG oynayacağız. Bu benim ilk PUBG videom.
Kanka eğlenceden çıkar oğlum. Klasik yap dedim lan.
Kardeş bir dur.
Bak kardeşim. Kardeşlik kardeşlikse kardeşlikte kardeşlik.
Ya boş yapma lan.
Açık.
Tamam hadi hazır ver.
Hayır.
Hazır ver. Bu arada yanımdaki Yusuf, Yusuf Ecevit 34 1. <laughs> Çok iyi söyledim.
Oğlum ne alakalı? Hadi.
Ben skin değiştirsem mi ya da gerek yok ya. Hazır. Acaba hangi mod?
Acaba. Klasik. Arkadaşlar bugün klasik oynayacağız video uzun sürsün diye. Benim şarjım tabii yeterse.
Oh. Bu arada iki video atacağız bugün ha. Evet. Hayır diyor Yusuf. Ama iki video gelecek ya.
Kanka şarjım.
Eğer o atmasa ben atacağım oğlum.
Kardeşim ben 5 video yapacağım.
Bu arada dün telefon patladı. <laughs> Düzelttim geldim.
Tak tak.
Abi yüklense bu arada kasarsa veya noobsam özür dilerim.
Birisini
Eskiden 4 ve 1 attım, hepsini almıştım. Şu an
ben de 3 v 1 attım, herkes gördü galiba ama hatırlamıyorum.
of, M16 var lan bende.
Bana ne?
O millete sıkıyorum.
Onu nasıl alıyorsunuz anlamadım.
<laughs>
Kanka ben bir şey yapacağım.
M16'm var.
Kanka bir dakika, oyuna yeni bir şey gelmiş. Onu yapmaya çalışıyorum.
Sen beni niye takip ediyorsun? Ben seni takip edeceğim.
Niye?
Canım istiyor.
Tamam.
Takip ettim.
Tamam, teşekkür ettim.
Hadi.
Nereye atlayacağız mal?
Kanka sen istediğin yere atla.
School'a atlayacağız.
Hayır.
Evet.
Tamam hadi.
School'a gitmezse güvenim adım da.
Beleş kanka, bak şu an silah elimde.
Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Kanka silah elimde. Dur bak yapıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar Ömer uzun zamandır oyuna girmiyor da bilmiyor. Fazla şey.
Hayır biliyorum mala bak.
Fazla şeyi yani.
Ya unuttum işte.
Yeni gelen şeyleri bilmiyorum.
Kanka yanıma gel oğlum, sesin gelmiyordur.
Sen gel.
Sen gel.
Korona mısın ne?
Atla atla mal atla. School'a gitmedik daha.
Daha school'a gitmedik oğlum.
Ben ekrandan elimi çekemem. M16 var ekranda.
Aa.
Kanka bak M16. Bunu aşağı indiğimizde bırakacağım.
Şey, korona mısın ne?
Kanka bunu aşağı indiğimizde bırakacağım.
Dın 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 dın. At. Aa.
Evet. Belki olur.
Aa.
Oğlum hala elimi ekrandan çekiyor. Kanka yanıma gel.
Kanka o gidecek ha.
Ne?
O silah açınca gidecek. Aga be. M16 vardı ne güzel beleş. <laughs>
Belleş orada millete sıkıyordu. Geldi yanıma Yusuf men.
Evet arkadaşlar, sesimiz az geliyordur diye yan yana geldik.
Daha az gelecek. Oğlum gidemedik. Noob seni.
<laughs> Ya kardeşim ne yapayım yani, buraya geliyoruz.
<laughs> Çok iğrenç anladın oğlum. Bu ne?
Hem burası ne güzel işte.
Cübba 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 cübba.
<laughs> Salak. Oh ev var lan Allah'tan. Dur bir kanka, bir dur yanımda bakayım şey olacak mı?
Döndürün.
Oha çatıya düştüm.
Çatayım.
Yok be, olmadı.
Ne olacaktın? Ne yapacaktın?
Şeyi alamadım oğlum.
Ne?
O silahı.
Aga be. Silahı. Aa, havadayken aşağı atsaydın ne olacaktı acaba?
Attım işte.
Aha! Kanka kanka.
Ne oldu? Ne oldu?
Başkası var. Başkası var.
Gel yanıma.
Sıkıntılar. Sıkıntılar da. Kanka. Kanka silahı bana ver.
Ya bir git.
Ben gidiyorum kanka.
Kanka dur, burada ev var.
Kanka ben kaçıyorum.
Biraz loot bulacağız. Gel. Mal nereye gidiyorsun?
Kaçıyorum ben şarkı.
Bak silahın yok.
Ben school'a gidiyorum oğlum.
School'a mı?
Evet. Daha gitmedik.
Mel. Neyse geliyorum dur.
Oğlum ben silah arıyorum. Level güzeldi.
Kanka school nerede? Gidiyoruz gel.
Bir dakika ben bana şey bile iyidir.
Mal.
Aa, geliyorum.
Gel öleceğim.
Adamın oldu. Onun adam orada. Adam orada.
Gördün mü?
Gördüm. Yanıma gel görürsün. Arkadaşlar bugün adam yok mu ne?
Lan bot o, bot bot.
Gör. Al. Al. Bu botmuş, ben ne bileyim oğlum. O silahını aldı.
Ben <laughs> aldım.
Lan silahını da oldu.
<laughs> Oğlum sömürüyorum ben.
Oha, arkada adam var.
Nerede onu da ben alayım oğlum. Senin iki kilin var.
Bana ne?
Nerede?
Ben oraya doğru gidiyorum yani. Snoopy.
Oğlum ölürsek de göt gibi kalmayalım bak.
Aynen oğlum, bence hiç karışmayalım, adam gerçek adam çıkar. Ömer gitme oraya Ömer.
Adamda AWP var.
Ne oldu?
Neyse gel biz şeye gidelim.
Ben Sugul'a gidiyorum kardeş.
Vallahi ben de otomatik koşuyorum ben.
Ben de.
Ya çok yakışıklıyım.
<laughs> Ömer'in arkadaşlar tabii Ömer biraz benim yakışıklılığımı kıskandığı için.
<laughs> Oğlum senin karakterin nasıl öyle lan? Ben kız yaptım karakterimi.
Bence erkek daha güzel.
Kız daha iyi valla.
Aa!
Ne oldu?
Şu ne? Öf ya, adam sandım.
Kaya kaya bak.
Onu demiyorum oğlum.
Ben ağlardayım. Kanka Sukula 800 metre var.
Ben de 700.
Hayır.
Ben de 500.
Bak. Bak sen buraya işaretlemişsin yazısını. Ben tam okulu işaretledim.
Ha. Benim için de.
Bana haritayı yakınlaştır görürsün. Ben niye durdum lan? Lan beni bekle, bomba atarım kafana.
Yuh be, yuh be. Orayı tam ortasını işaret.
Kanka. Daha biz Sukula gidemedik, 62 kişi kaldı.
<laughs> Ya. 63 kişi.
63. 63.
Oğlum biz de beleş yeniyoruz ha.
Aynen ama sonunda hep ölüyoruz ya. Kanka benim bir tane uğurlu evim var. Oraya iki kere gittim, ikisinde de win aldım.
Bana ne?
Bekle bak bomba atarım. <laughs>
Bende bomba mı var?
Bende var.
Bana ne?
<laughs> Atayım mı öl?
Boş harcatırım.
Atayım mı öl?
Kaçarım ki oğlum. Nereye atarsan başka tarafa geçerim.
Ama benim bombam yok.
İptal.
<laughs> Ya. Kanka daha işimiz daha çok var daha.
Yo, 400 metre.
Ben de 300. Bence 300 yani ben tam ortasını işaretledim oğlum.
Ben tam ucunu.
Bak kanka böyle olunca az kalmış, gidelim hemen.
De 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 de. Oğlum iyice saçmadım. Kanka bu arada etrafına bak, adam olabilir.
Kanka school'un tam olduğu yerde.
Adam mı var?
Aa, bir sürü ev var giderken.
Yok oğlum, oraya gitmeyeceğim ben. School'a gideceğim. School'da daha iyi loot var.
School bura mı kanka?
Ha? Hayır, sağ. Sağ taraf school.
Bu mu?
Evet.
Ya bir git. Bu school. Aa, bu school lan abi.
Kanka araba var yalnız yanında. Eğer adam varsa run yaparız. Kanka silahını al adamın da silah. <laughs> Oğlum yanımda gez o zaman. Mal direkt dolabı gibi adamı yumruk mu atacaksın?
Yo, Levi'yle vuracağım.
<laughs> Kanka ama ya.
Oğlum Levi.
2v1'de ben adamın tamam.
Kanka fırlatacağım adamı o Levi'yi.
Ne bileyim. Aa, fırlatabiliyorduk değil mi, ben unuttum. Kanka ben orijinal school'a girdim. Orası hayaletli school'du ya.
Bana ne oldu bana?
Help me, zombi var.
Bana <laughs> ya.
Help me please, no please.
Ne diyorsun oğlum ya? Çok boş yaptım ben arkadaşlar.
Yo, çok pro olduğum için.
Evet, çok pro olduğumuz için boş yapıyoruz.
Kanka gel bir ol. Bu ananın adam var. Adam var.
Ben dahil.
Haydarindim. Oğlum.
Kanka ben,
M16 var lan, ben neyime güveniyorum?
ben sıktım oğlum.
Hayır, adam var.
Ana.
Orijinal.
Oscar'la buldum.
Tamam, Scar'ı al da.
Hayt.
Scar'la ben adama sıkarım.
Ha, ben de.
Kanka yanıma gel.
2v1 atacağım. 2v1 atacağım.
Neredesin lan?
Adamların tam geleceği yerdeyim.
Ya ekran çok yakın ya. Ben oynayamam.
Hayırdır lan siz?
Oğlum adamlar çok yakın. Aga be, zombi modu kalktı.
Nerede?
Zombi modunu özledim.
Neredeler lan adamlar?
Kanka orta school'a gir. Orta school'a gir. Benim yanımdalar. Yanıma gel.
Abi geliyorlar abi. Dın dırın. Dırın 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 dırın.
O Uzi. Sıçtınız.
Ben bitirdim oğlum. Ben de Scar varsa ben kazanırım.
Bende Uzi var. Bende Uzi var. M4 olsun, ben win alacağım.
Kanka 556 var mı bana ver.
Yok.
Hadi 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 hadi.
Var ama ben kullanıyorum. Scar buldum lan.
Scar mermisini bana ver.
Yo, bende lazım. Kanka adam var. Neredesin sen? Kaçıncı kattasın?
Kanka. Lan buldum adamı.
O bot bot.
Öldüm.
O bot.
Oğlum korktum ne bileyim.
Normal adam da var ya.
Normal adam da var.
Oğlum 42 katı hala boş yapıyorum ben.
Oğlum ben de boş yapıyorum abi. Arkadaşlar bu arada biz neden bu kadar boş yaptık?
Çünkü boşuz. <laughs> Nasıl bir açıklama lan?
Bir adam daha var.
Benim ayarlarım bok gibi. Yo, güzel.
Aa, 3x buldum.
Ver lan.
Hayır. 556 ver vereyim.
Bende 120 tane 556 var.
Ver o zaman.
Ya.
O zaman sus.
Dur ben çatı katına çıkıyorum kanka, ben çatıya.
Ben 3x ile bakacağım adamlara.
Mal adam yok. Ben çatıya çıkıyorum moruk.
Ben valla 3x taktım şeye.
Ben çatıdayım ezberlemedim. Ay korktum lan. Panjur açılıyor.
Kanka nasıl çıktın oğlum oraya?
Kanka merdiven ne? Salak cahil.
Merdiven nerede? Ha, tamam.
Oo sağlık çantası.
Aha, ben buradan çıkacağım.
Kanka sağlık çantası buldum.
Kanka ben buradan çıkmaya çalışacağım.
Oradan çıkılmıyor.
Oradan biliyor musun?
Oradan atlayabiliyorsun ama çıkılmıyor. Ya da ben yanlış biliyorum.
Çıkılmıyor kanka.
Level 2 var lan burada çanta. Lan havai fişek sandım.
Kanka benzin alayım mı ya, lazım olur mu?
Benzin mi?
Ha.
Al.
Yok lazım değil.
Al al. Oğlum araba vardı ya, belki benzin azdır.
Bana ne?
Ya mal ya.
Git al. Aa var bak burada var. Alırsın ama. Oğlum ben bir türlü merdiven bulamadım ya.
<sighs> Bu nasıl bir çocuktur ya.
Oğlum.
Oğlum oyunu bilmiyorum bir de arkadaşlar bana dedi bu.
<laughs> Ya.
PUBG'ye gir. Gel.
Olsun çıktım.
Kör. Lan burası.
Biliyorum.
Lan dur lan ben. Aa ben lootlamamışım burayı.
Evde Biliyorum.
Nasıl sömürdüm lan ben? Kanka gel bu odaya.
Nasıl sen?
Aşağı in bir, aşağı in bir.
Ben? Oo.
Aşağı in bir.
Kanka.
Bir gel bir.
Efendim.
Bir gel.
Ben bu silahı.
Kanka arkandayım.
Bu silah çok Desenli.
Gel bir in. İnsene. Şuraya geç bir.
Evet. Amına patlatacaktın değil mi benzini?
<laughs> Ya.
Ya.
<laughs> Neyse.
Kanka görüntüsü çok güzel değil mi bak?
Yo. Bir dakika.
Kanka M16 var.
Tamam. Kanka bende var ha bayağı 556.
Ver oğlum biraz ya.
O zaman seni patlatacağım. Aa kit.
Ne işe yarayacak sonra ölüyor.
Kanka kit deyince aklıma kedi kit geldi lan Brawl Stars'tan.
Ya öf Ömer ya.
Neredesin?
Kanka ben burada. Ana!
Adam mı var?
Evet.
Nerede? Sen kimin kardeşine sıkıyorsun? Sen kimin kardeşine sıkıyorsun oğlum? Neredesin lan?
Arkana bak.
Dur. Çantayı açtım. Anan.
Lan oğlum adam bir yerden vuruyor harbi. Adam nasıl vuruyor oğlum beni?
Allah ölüyorum.
Kanka kaç kanka.
Hile. Adam yok.
Oğlum adam yok hile.
Aa gördüm.
Nerede?
Oha bak.
Hayvan oğlum.
Oğlum ölüyorum. Kanka in aşağı. Oğlum adam ayı. <laughs> Adam ayı. Oğlum oradan sıkıyor. Biz öldüremeyiz ki.
Oo motorla da geldi.
Geldi mi buraya?
Motorla geziyordu bir tanesi de.
Kanka sen yanıma gel, beraber gezelim.
Kanka sen benim yanıma.
Arkadaşlar kusura bakmayın, ben noob olduğum için tam şey yapamıyorum.
Ha, ben çok iyi oynuyorum.
Evet kanka gelsene oğlum.
Pompalı var. Kar 98 var. Kar 98 sevmem ben.
Versene.
Şaka yap.
98 kar varsa.
Kar 98'i olup biliyoruz o kadar da noob değilim.
Kanka gelsene gel.
Göt öldüreceğim onu.
Lan mal nasıl öldüreceğiz? Sniper'ın yok, bir bokun yok, gel.
Kardeşim.
Yürü hadi.
3x'im var.
İn aşağı.
<laughs> Ya.
İn. İn lan aşağı.
Ya. Geliyorum abi. Ya aşağı diyorum ya.
Oğlum atlayacağım tabii mal, ne yapayım? Oo sağlık kiti.
Siz hayırdır lan? Kanka.
Ha.
Video çatışmalı olmazsa oyun olmaz.
Oo 8x.
Kanka bu arada.
Öleceğiz şimdi, göt gibi kalmayalım.
Kanka video aksiyonsuz olmaz.
Olur. <laughs>
Olur mu? Olmaz.
Evet olur.
Bence olmaz.
Kanka gaz geliyor.
Benim videomda aksiyon olacak ulan.
Kanka alan geliyor, alan.
İstediği kadar gelsinler.
Kanka gel gel gel.
Hayırdır lan, nerede oldu?
Ya kanka yapma bak, öleceğim mal. Ölürsem vallahi bir saat izleyeceğim, beni arkadaşlar sıkılacak.
<laughs> Vallahi şimdi ya.
Gel kanka.
Öf, ne oldu lan?
Buradayım. Arkandayım. Allah'ım çıldıracağım ya. Ya ne yapıyorsan yap, ben alana gidiyorum.
Oha adam arkada.
Ya boş ver bak, öleceksin öleceksin.
Adamı ya öf ya.
Mala bak öleceksin.
Orada adam var yine, ben ona dikkat edeyim ama neyse.
Ya senin ben dikkatini ya. Orada araba vardı, dur arabayı alayım.
<laughs> Bana bak arkadan bir tane sıkıyor. Bak sinirimi bozdu ha.
Ha, arabayı alıyorum.
Kanka arabaya al. Ben seni uzaktan koruyayım.
Oğlum 21 kişi kaldı.
Bir de zıplaya zıplaya gidiyor.
Mal vurmasın.
Vurursa ne yapacak?
Lan sür. Geliyorum.
Uzak.
Oo adam roket attı. Kaçıyorum ben.
Aha adamı gördüm.
Ya boş ver. Bin.
Buraya geliyor. Buraya geliyor.
Bin bin bin.
Lan!
Sokuk bin.
İn kaç kaç. Kaç çabuk kaç. Arabayı patlatacaklar kaç.
Round. Kanka sen arkaya bak. Bak yanlışlıkla arabadan çıkma. Kanka şu işaretini kaldır okulun.
Sinirim bozuldu. Şunu şöyle yap.
İn in in. Kanka öyle yapma, vurur. Öyle yapma, vurur. <laughs>
Böyle yapacağım.
Ya salak ya.
Yine çıkmış mıyım lan ben? İçine girerek işaretlemiş.
Yok öyle yok.
Kanka bir tane ağacın yanından geçsene çarpacağım kafamı.
Hayır.
<laughs>
Ha, tamam. Çık. Salak çıkmadı. Dur şunun yanından gideyim.
Vurdum. Vurulmadı ki tamam.
Hadi be. <laughs>
Oğlum vuramıyoruz ya.
Ah. Yok.
Vurulmuyor oğlum bu.
Aa!
<laughs>
<laughs> Canım gitti benim.
Benim de.
Nereye gidelim? Anana ne bileyim oğlum.
Kanka seni sıkacağım, sana sıkacağım.
Dur. Benim şanslı evime gidelim mi?
Ya tamam git yürü git ya.
Orada pusacağız. <laughs>
Ya pusmak mı var?
Evet oyunda. <laughs> Tamam.
Kardeşim ben... Arkadaşlar bugün kapıyı kırmaya çalışıyoruz.
Ben turboya bastım kanka. Allah'tan benzin yok mu? Benzinin var mı?
Yok.
Sana. Aa motor. Ama almayacağım.
Ben orada.
Ya geldik geldik.
Bana salla.
Boş yapma gel.
Bu mu ev senin orada?
Evet burası.
Aa!
Ne oldu?
Çık çık. Ya ben video eğlenceli. Oh kilimi çalamadım. Neyse. Motorumu çalayım. Oo.
Her şeyi aldım. <laughs>
Mal.
Her şeyi çaldım kanka, gir eve gir.
Kanka. Sen mi çaldın anlamadım.
Evet ben.
Aha.
Ulan.
Bütün can şeylerini ben çaldım.
Can önemli zaten. V S S S S verdi.
Ya ses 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 kimi?
VSS VSS var.
Bana ne? Kanka benim ben.
Kanka sniper bulursan bana ver, 8x var.
VSS U S V.
Ananı sikeyim. Adam var. Kanka. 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 Kanka.
Ölme. Nerede?
Kanka çık yukarı, ölüyorum. Öldüm göt.
Nerede?
Yukarıda ya.
Sıktım seni çocuk adam. Kodum götü.
Arkadaşlar kusura bakmayın, yemin ederim ki bilmiyordum.
Oradan çık kafanı.
Ya abi mal mısın? Ne yapıyorsun ya?
Oha. Ne yapayım?
Oğlum kusura bakmayın arkadaşlar. <laughs> Oy sövdüm ya. Yemin ederim kusura bakmayın arkadaşlar. Çok özür dilerim.
Neyse çok da ben ama.
Aa, ama bir anda çıktı.
Oğlum alırdın zaten, alırdın ha, alırdık, çok inandık.
Allah Allah.
Of be.
Ne oldu oğlum?
Video kaç dakika sürdü acaba?
Bir bakayım. 18 yok.
18 bende de 18. Bir maç daha atalım mı Ömer sence?
Ne?
Daha çok sinirimiz bozulsun mu? Son bir arena gireriz ya.
Yok be, başka oyuna gidelim.
Arkadaşlar şimdi ikinci videoya gidiyoruz.
Hayır oğlum, ikinci video değil. Başka oyun.
Başka oyun. Oğlum işte çıkarken video bitiyor.
Ha, tamam. O zaman bu ilk videoydu. Öbür videoda görüşürüz.